Sayın Bakanım.
Ben de çıktım mı? Aynen, o senin tam atölye var içeride. O sopa mopa hepsi var ya, bakar mı abi bir tane. Ama seni gördük, sağ olasın.
Teşekkürler. O zaman bir çay borcumuz olsun.
Daha davetine teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, bugün bir dizi program çerçevesinde Düzköy, Çayırbağ bu civarda bulunuyoruz. Şu anda Çayırbağ'ındayız. Öncelikle ülkemizi yasa boğan Erzincan'daki madende olan heyelan ve göçükten dolayı üzüntümüzü dile getirmek istiyoruz. Tabii büyük bir olay. İçişleri Bakanımız, Enerji Bakanımız orada. dokuz tane insanımıza, vatandaşımıza henüz ulaşılabilmiş değil. Yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Biz de AFAD koordinasyonunda bakanlık olarak, belediyeler olarak, Büyükşehir Belediye'miz olsun, diğer belediyelerimiz olsun, biz de AFAD koordinasyonunda hem e, civar illerden hem de Trabzon'dan oraya gerekli destekte bulunduk. Temennimiz inşallah vatandaşlarımıza sağ salim ulaşılması noktasındadır. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum bütün e, ülkemize, Erzincan'ımıza, bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun temennimizi, dileklerimizi iletiyorum. Geldik memleketimizdeyiz. Tabii memleketimizde, köyümüzde olmuş olmanın ayrı bir e, bizim için kıymeti var. E, belediye başkan adaylarımızla, e, Ortahisar Belediye Başkanımız aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, yine il başkanımızla beraber, ilçe başkanlarımızla beraber hem vatandaşın vatandaşın dertlerini dinliyoruz hem de bu seçime yönelik onların desteklerini istiyoruz. Her zaman bizi desteklediler sağ olsunlar. Hem AK Partimizi hem Sayın Cumhurbaşkanımızı sonuna kadar bizim ilçemiz, Trabzon'umuz arkasında durmuştur. Bu sefer en güçlü destekle, en yüksek oyla beraber inşallah buradan hem Düzköy'de hem Büyükşehir'de hem de büyük ilçelerimizde Cumhur İttifakı olarak en yüksek oyu ve en fazla belediyeyi, ki hedefimiz tamamını almaktır. İnşallah o yönde de çalışmalarımız devam ediyor.
Güzel bir e, gündeyiz. E, buranın ihtiyaçlarını dediğim gibi tespit ettik. Vatandaşımız da dileklerini bize iletti. Biz de buraya inşallah büyük şehrimizle beraber, Ortahisar'ımızla beraber, Düzköy'ümüzle beraber hizmet etmeye devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın bize gösterdiği ilgi ve alakas, alakadan ziyadesiyle memnunuz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Katılımınızdan dolayı da bütün basın mensubu arkadaşlara ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.